Ee, şu an partimizin durumu seksen bir ilde e, il başkanlarımız e, görevlerinin başında bir durumda. Biz partiyi kurduğumuzdan bu yana iki buçuk senelik bir zaman dilimi geçti. Ee, önümüzdeki Mart ayında da, yani seçimler eğer zamanında yapılıyor, yapılır ise eğer Haziran'da seçimden üç ay önce de üç yılımızı doldurmuş olacağız. Bu üç yıllık süre içerisinde biz sekiz yüze yakın ilçe başkanımız mevcut şu anda. Biz teşkilatlanmamızın yüzde doksan seviyesinde tamamlamış durumdayız. Ee, üye sayımız iki yüz bine yaklaşan bir üye sayımız var. Partimizin ilk kurulduğu günden beri yaptığımız, hazırlandığımız eylem planlarımız var. Bugüne kadar bu eylem planlarının biz on bir tanesini hazırladık. Biz bugüne kadar on bir tane Türkiye'nin yakıcı sorunuyla alakalı iktidara geldiğimiz zaman ne yapacağımızı, kaç günde yapacağımızı, kim tarafından yapılacağını açıklayacak eylem planlarımızı yayınladık. Bu eylem planlarımızın sayısını yirmi beşe çıkaracağız. Biz bir ideoloji partisi değiliz Deva Partisi olarak. Biz her zaman diyoruz, biz tam ana akım, bütün Türkiye'nin içerisindeki ideolojileri içerisinde barındıran fakat hiçbir ideolojiye sahip olmayan ana akım bir siyasi partiyiz, siyasi hareketiz, demokrat bir hareketiz. Seçime e, artık dokuz aydan kısa bir süre kaldı. E, seçime kalan bu süreç içerisinde e, bizim e, tarafında işbirliği masası olarak gördüğümüz bir altılı masa var. Biz bu altılı masayı e, her yerde söylüyoruz. Biz bunu e, ne kadar basın işi oraya çekse de biz bunu bir ittifak demiyoruz. Çünkü biz herhangi bir ittifakta değildir Deva Partisi. Deva Partisi sadece altılı masada altı siyasi farklı görüşü olan siyasi partinin e, içerisinde ideolojik partiler var. Bizim gibi ana akım olduğu iddiasında olan partiler var. Bu siyasi partilerin Türkiye'nin önündeki seçim ve seçim sonrası için ana konularda birlikte çalışabildiğinin bir göstergesidir. Ve Cumhuriyet tarihinde de bunun hiçbir örneği olmamıştır. Ee, ülkemiz adına da, Türkiye Cumhuriyeti siyaseti adına da kıymetli bir süreçtir. Nedir bu ilk ortak çalıştığımız üç konu? Birincisi güçlendirilmiş parlamenter sisteme dönüş. İkinci önceliğimiz Türkiye'nin gireceği seçimdeki seçim güvenliğiydi. İkinci olarak da altılı masa seçim güvenliği ile alakalı bir çalışma yaptı ve bunun komisyonunu kurdu. Üçüncüsü de kurumların, Türkiye'deki kurumların tekrar ayağa kaldırılmasıyla alakalı, tekrar kamunun e, adil ve liyakatli bir şekilde yönetilmesiyle alakalı bir komisyon kuruldu. Bu komisyonun da çalışmaları devam ediyor. Deva Partisi olarak bizim gönlümüzden geçen, yani ortak bir aday çıkarmak, Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı. Ve bu işi ilk turda bitirmek. yüzde yüz mutabakat gerektiren bir masa orası. Eğer olmazsa ne olacak? Biz yine söylüyoruz. Deva Partisi'nin genel Cumhurbaşkanı adayı Sayın Ali Babacan'dır. Vatandaşımızın maalesef şu anda düşmüş olduğu ekonomik durum çok kötü bir durumda. Gençlerimizin umutsuzluğu çok facia bir durumda. Gençlerimiz bir gelecek göremiyorlar. Bu yüzden dolayı bir umutsuzluğa kapılıyor.